Aidatını ödemeyen site sakinlerinin isimlerinin panoya yazılmasının kişisel verileri koruma kanununa aykırı olduğunu söylemiştiniz. Biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki Kat Mülkiyeti Kanunu'nda aidatını ödemeyen sakinlerin e, isimlerinin panoya asılması ile ilgili herhangi bir e, içerik bulunmuyor. Bu konu tam olarak nereden geldiği bilinmeyen e, bir gelenek haline gelmiş sitelerde. E, Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na aykırı olma hususu şu şekilde. Bu kanuna göre aidat borcu bir kişisel veri ve yönetici kişisel veriyi işleyen taraf. Yani bir veri sahibi var ve veri işleyici var. Bu bilgilerin bu iki kişi arasında, bu iki kurum arasında kalması gerekiyor. Biz bu bilgileri panoya astığımızda siteye gelen her türlü işte elektrikçi, sucu, kargocu herkesin bu bilgilere ulaşmasını sağlıyoruz aslında. Bu bir ihlal. Yöneticinin zaten hali hazırda bir vekil sıfatıyla çalıştığı için aidat borcunu ödemeyenlere ihtar çekme, icra takibi başlatma gibi bir yetkisi var. Her türlü borç bilgisini aslında sahibiyle paylaşması gerekiyor ve hatırlatması gerekiyor. Dolayısıyla panoya asılması aslında geçerliliği olmayan bir uygulama, kişisel verileri koruma kanununa aykırı bir hareket.